Bu bölüm yeni bir ortama girmekten, yeni bir ortamda kendini nasıl tanıtacağını çok belirlemeye çalışmaktan ya da sosyal ortamlara girerken yaşanılan kaygılardan bahsedeceğim. Hadi gel hemen bölüme geçelim. Terapist koltuğuna hoş geldin. Ben Merve Başıbüyük. Travma odaklı çalışan bir terapist olarak terapist koltuğunda otururken aklımdan ve kalbimden geçenleri seninle paylaşıyorum. Hazır mısın? Hadi başlayalım. Şimdi sosyal anksiyete diye bahsedeceğim ama e, sosyal anksiyete çok böyle hani herkesin kolayca kullandığı, herkesin böyle kendine atfettiği bir tanım oluyor. O yüzden aslında birazcık yaşanılan problemden ve aslında rahatsız olduğunuz şeylerden bahsetmek istiyorum. Sonrasında da bunlarla ilgili neler yapılabilir ondan bahsetmek istiyorum. Şimdi e, özellikle mesela işte atıyorum okullar açılacak ve okullarda işte üniversiteye başlayanlar, liseye başlayanlar ya da yeni bir sınıfa girenler yani yeni bir topluluğa giren kişilerin yaşadığı bir kaygı olabiliyor. Ama bu kaygı zaman zaman kimilerinde çok yüksek seviyede olabiliyor. Uykularını kaçıracak seviyede olabiliyor. Bu yeni ortama girmek bir yeni iş ortamına girmek de olabilir. Yeni bir arkadaş ortamına girmek de olabilir. Erkek arkadaşımızın, kız arkadaşımızın ailesiyle, çevresiyle tanışmak olabilir. Hiç fark etmez. Yani herhangi bir sosyal ortama yeni bir şekilde girmek söz konusu olduğunda çok büyük kaygılar yaşayabiliyoruz. Bununla beraber zaman zaman da her ne kadar yakın arkadaşlarımız da olsa o kişiler bir sosyal ortamdaysak kendimizi nasıl ifade ettiğimizden neyi söylediğimizden neyi söylemediğimizden çok fazla kendimizi sorgulayabiliyoruz. Bu noktada kafamız çok karışabiliyor. Bu tarz kaygılar yaşayan kişiler bana çok fazla mesaj atıyor ve bunu nasıl aşabilirim? Nasıl daha rahat olabilirim sosyal ortamlarda? Nasıl sürekli böyle kendimi didik didik etmekten kurtarabilirim gibi sorular soruyorlar. Bu bölüm bunlardan konuşalım istiyorum. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Bütün bunlara bir sosyal anksiyete başlığını koyabiliriz ama siz aslında benim sosyal anksiyete derken ne demek istediğimi biliyorsunuz. O açtığım kısımlar aslında. Ama hani herkes için bir sosyal anksiyete bir tanım olmayabilir burada klinik bir tanım olarak sosyal anksiyete ismini kullanmadığımı bilmenizi istiyorum her şeyden önce. Bu konuda anlaştıktan sonra şunu söylemek istiyorum. Bu tarz problemler yaşayan kişilerin aslında yaşadığı problem tam olarak şu. Bir başkasının gözünde nasıl görünüyorum? Bir başkası tarafından nasıl algılanıyorum? Bir başkası algıladığı bu şeylerle bizim ilişkimize neler yapabilir? Yani biri benim hakkımda hangi şeyleri düşünüyor? Biri benim hakkımda hangi duyguları hissediyor? Biri benim hakkımda bu düşündükleri ve hissettikleriyle hem başkalarına neler söyleyebilir hem de benimle olan ilişkisine dair ne gibi aksiyonlar alabilir? Yani aslında söyle söylemeye çalıştığım şey şu acaba benimle ilgili kötü biri olduğumu mu düşündü yanlış mı anladı beni işte beni istenmeyecek şekillerde mi etiketledi ve bunun sonucunda da aslında benimle arkadaş olmak istemeyecek mi beni sevmeyecek mi beni dışlayacak mı yaşadığımız şey aslında tam olarak bu. Reddedilme kaygısı yani temelinde bu var. Biz istiyoruz ki özellikle sosyal ortamlarda kabul edilelim. Biz o ortama ait olalım. Biz o ortama uyum sağlayalım. Neden? Çünkü insan olarak çok temel bir içgüdümüz var hayatta kalmak ve hayatta kalmak için de ihtiyacımız olan şey sosyal bağlar içerisinde olmak. Güvende hissediyoruz bir topluluk içerisinde olduğumuzda. Şöyle bir araştırma okumuştum yıllar önce. Bir topluluk içerisindeysek algıladığımız tehdit daha az ...görünüyor. Yani biz güvende hissediyoruz mesela çok kalabalık bir ortamda... ...ama yalnızsam, tenha bir yerdeysem daha az güvende hissediyorum. Halbuki bakıldığında gerçeklikte o tehlike anlamında e, öyle bir fark yok... ...ve hatta topluluklar daha da tehlikeli yerler olabilir. Suça meyilli insanların, toplu herhangi bir şekilde suç işleyecek insanların... E, ...oraları seçme ihtimalleri de daha yüksek. Ama işte bu gerçeklikten bağımsız olarak bizim bir hissiyatımız oluyor... ...bir güven hissediyoruz. Hele ki ait hissediyorsak, kabullenilmiş hissediyorsak. Dolayısıyla kim insanlar buna çok daha hassas olabilir ve çok daha hassas olduklarında bir topluluğa girmek söz konusu olduklarında bu hassasiyetleri tetiklenebilir. Bu noktada ne yapabiliriz? Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Şimdi bu tarz hassasiyetleri olan insanların şunu çok fazla yaptıklarını biliyorum. Sürekli ben kendimi daha iyi nasıl gösterebilirim? Ben sürekli neyi nasıl söyleyebilirim? Nasıl davranabilirim ki çevremdeki insanlarda istediğim bir intibayı bırakayım? Çevremdeki insanlarda benim istediğim şekilde düşünceler yaratabileyim. Aslında bu noktada yapmaya çalıştığımız şey her bir farklı insanın düşünceleri ve duygularıyla yönetmek. Yani aslında bu noktada yapmaya çalıştığımız şey başkalarının bizimle ilgili duygu ve düşüncelerini kontrol etmeye çalışmak. Bunu da biz ne konuştuğumuzu seçerek nasıl davrandığımızı seçerek yapmaya çalışıyoruz. Bazen de birilerini memnun etmeye çalışarak yapıyoruz. İşte bir ortama girdim çok kaygılanıyorum biri bir şey söyledi asla hayır diyemiyorum ve evet tamam diyorum. Mesela bununla ilgili baya böyle komik anılar da söylerler bu tarz kaygıları olan insanlar anlatırlar. Ya işte atıyorum kahve ikram etti ama atıyorum benim kahveye karşı intoleransım var ama tabii ki hayır diyemedim ve hepsini içtim. Ya da işte çok fazla tuvaletim vardı ama hiçbir şekilde söyleyemedim neredeyse altıma yapacaktım çok korkunç zamanlar geçirdim gibi. Bunu böyle komik anlar gibi anlatırlar. İşte tam da bu hareketlerin sebebi kendini ifade edememenin, kendini ortaya koyamamanın, ihtiyaçlarını söyleyememenin ve kendi gibi davranamamanın sebebi karşıdakinin düşüncelerini ve duygularını kontrol etmeye çalışmaktır. Yani ben söylediği her şeye evet dersem, benim işte çok iyi bir insan olduğumu düşünür ya da beni çok sever o zaman iyi anlaşırız, beni kabul ederler. Ya da işte ben ihtiyaçlarımı söylemezsem, işte tırnak için de çıkıntı gibi olmam, işte böyle yanlış bir şey yapıyor gibi olmam, o zaman da uyum sağlamış olurum. Oysa şunu bir baştan kabul etmek gerekiyor. Biz kendimiz olmadan hiçbir şekilde kimseyle gerçek bir yakınlık kuramayız. Yani ben bir persona çizerek bir ortamda bulunuyorsam, o çizdiğim persona çok sevilirse ben sevilmişim anlamına gelmiyor bu. O personanın kabul edilmesi demek benim kabul edilmişliğim demek değil. Benim kabul edilmişliğim demek benim gerçek kimliğimin birileri tarafından görülmesi demek aslında. Yani biz mesela işte birçok farklı ortamda bulunabiliriz ama o insanlar bizim çok yakınımız değilse, bizi çok yakından tanımıyorlarsa, bizi bilmiyorlarsa o insanlarla böyle neredeyse diken üstünde oturuyor gibi hissedebiliriz. Böyle yani bir an önce oradan ayrılmak istiyor olabiliriz. Ama sevdiğimiz, bizi seven, güvende hissettiğimiz ilişkilerle bir araya geldiğimizde böyle adeta eve gelip hani o üstüyen çıkarma anı vardır ya bir rahatlama anı. Bütün gün batan, rahatsız eden o süt yeni çıkarmak ve sonrasında derin bir nefes almak, bir oh çekmek. Tıpkı onun gibi olur o insanlarla bir araya gelmek. Dolayısıyla aslında burada onu anlıyoruz. Aslında bir persona çizmemle alakalı değil, bir imaj oluşturmamla alakalı değil. Benim gerçekten bir yere ait hissetmem, güvende hissetmem. Aksine gerçek kimliğimle görülür olup kabul edilmemle alakalı bir şey. Bu yüzden de aslında bence en baştan bunu kabul etmek gerekiyor diye düşünüyorum. Yani ben bir ortama girerken ah ya işte onu söyledim, yanlış anlaşıldım, onu söylemesem şöyle olacaktı. Öyle değil de şöyle davransaydım tam böyle harika bir profil çizmiş olacaktım. Herkes beni isteyecekti, sevecekti. Belki şöyle hayalleriniz olabilir böyle işte havalı, istenilen, ortamın aranan kişisi olmak gibi falan ve bunu yapmaya çalışıyorsunuzdur ama bir türlü onu yapamıyorsunuzdur. Yanlış bir şey yapıyorsunuzdur. Sonra eve dönüp kendinizi kurcalıyorsunuzdur diyorsunuzdur ki Yine işte garip gibi davrandım. Orada onu söyledim ya çok garipsediler, anlamadılar. Şimdi benim garip bir insan olduğumu düşünecekler vesaire. Dolayısıyla böyle içiniz içinizi yer ve kendinizi çok kötü hissedersiniz. işte orada yaşanılan şey aslında bir utanç. Çok büyük bir utanç aslında ve şöyle bir yerden geliyor. Ben zaten kabul edilemem. Ben zaten sevilemem olduğum halimle, var olan kimliğimle. O zaman ne yapayım? Sevilmek için bir yol bulayım. Onların istediği gibi davranan kişi olayım. Abi işte bakıyorum onlar neyse seviyorsa ben de onu seviyorum ben de ona ilgi duyuyorum gibi olabilir belki. Ya da işte hiçbir şekilde ses çıkarmamak, görünür olmamak olabilir. Böyle sessiz, köşede kalan, e, kim ne diyorsa onu yapan, kendi fikirlerini paylaşmayan birisi olabilirim. Dolayısıyla o utancı ancak böyle kapatabilirim zannediyoruz. Oysa bunu yapmaya devam ettiğimizde yaşadığımız şey çok daha fazla o utancın beslenmesidir. Toksik utançla ilgili bir bölümüm var. Hatta iki bölümüm var pardon. O, o, bölümü mutlaka izleyin dinleyin derim. Çünkü bu aslında sosyal anksiyeteyle başa çıkmaya çalışıyorsanız başa çıkmaya çalıştığınız şey utanç duygusu. Siz o utancı yaşamamak ve utancın içinde boğulmamak için o davranışları yapıyorsunuz. Bunu bilmek şöyle bir farkındalık yaratabilir. Ben bir ortama girdiğimde daha iyi nasıl onları memnun edebilirim? Daha iyi nasıl bir profil çizebilirim diye davranmak yerine daha fazla nasıl kendim olabilirim ve daha fazla kendim oldukça nasıl rahat hissedebilirim? Yani benim bedenim bu. Bu bedenin içerisinde sürekli böyle diken üstünde hiçbir şeyden memnun olmayacak şekilde yaşamaktansa burada yaşayacaksan bunun içine daha da nasıl sinebilirim? Nasıl daha rahat edebilirim bu beden içerisinde? Bunun yolunu bulmaya çalışmak. Yani şöyle bir örnek verebilirim. Bir kıyafet giyiyoruz değil mi? Hepimiz e, sosyal ilişkilerimizde yaşarken, ev dışına çıkarken kıyafetler giyiyoruz. O kıyafeti işte A kişisi beni e, bu kıyafetin içerisinde ...beğenir diye seçmek var. Bir de ben bu kıyafeti sevdiğim için bunu giyiyorum demek var. Bu kıyafetin içerisinde rahat hissettiğim için ya da güzel hissettiğim için, özgüvenli hissettiğim için... ...ya da işte kendim gibi hissettiğim için herhangi bir yolla aslında hoşuma gittiği için giyinmek diye bir şey var. Bunu öğrenmeye çalışmak gerekiyor diyorum aslında. Benim bu bölümde savunduğum şey bu. Daha iyi en iyi kombini nasıl seçersiniz? Birilerine bir ortama girerken işte X ortamına girerken işte şu renkleri seçin. Şu tarz giyinin. işte o ortamdakiler şunu şöyle beğenir, bunu böyle beğenir gibi şeyler söylemek bana kalırsa bu sosyal anksiyeteyi devam ettirecek şeyler. O yüzden onun yerine ben diyorum ki kendi stilinizi bulmaya çalışın. Kendinizin hoşuna giden neler var onu keşfetmeye çalışın. Yani kendinizi keşfetmeye çalışın. Ve o kıyafetleri seçtikten sonra da insanların gözünün içerisine bakmak yerine bakalım benim kıyafetimi sevdi mi? Bakalım o benim kıyafetim hakkında ne düşünüyor? Benim eteğime mi bakıyor acaba? Çok mu garip görünü bu etek? Fazla mı kısa oldu? Fazla mı uzun oldu? Gibi bu tarz yorumlar yapmak yerine o eteğin içerisinde iyi hissetmek ve birisi bakarsa da bunu yorumlamamak. Ben bu eteği seçtim ve konu kapandı. Çünkü aslında bu şununla ilgili. Ben böyleyim ve konu kapandı. Konu bitti. Ben böyleyim ve kendimi olduğum halimle kabul ediyorum demek bu. Bir bakabilir ve benim eteğimi hiç beğenmeyebilir. Herkesin zevki farklı. Biri benim eteğimi hiç beğenmeyebilir. Hiç uygun bulmayabilir. Ama ille gar bir şey yapmadığım sürece kimseyi ilgilendirmez aslında bu. Bu benim rengimi ve benim ışıltımı benim kimliğimi yansıtan bir şey olabilir. Olsa olsa. Tıpkı bunun gibi aslında bir ortama girdiğimizde ah şunu yanlış söyledim bunu yanlış söyledim değil de o anda içimden ne geldi ya da çok kaygılıysam ve aslında ben normalde onları söylemem de kaygıdan söyledim diyorsam da o da yine benimle ilgili bir şey söylüyor ya böyle ortamlarda ilk başta kaygılanan birisi olduğumu söylüyor bu da kabul etmem gereken bir şey olabilir hatta bunu belki ifade etmek de çok rahatlatıcı olabilir yani ben böyle bilmiyorum hangi ortam ortamdan ortama değişebilir ama şu anda çok kaygılı hissediyorum değil mi yani ben mesela ilk pod ile çalışmaya başladığımızda aslında bir yıldan fazla bir süredir neredeyse YouTube bölümleri çekiyordum zaten. ve Dolayısıyla bir kameranın önünde konuşmaya çok alışkındım. Ama buraya ilk defa gelip bu sandalyeye oturduğumda karşımda ilk defa karşılaştığım insanlar vardı ve ben sanki ilk defa çekiyor gibi hissediyordum ve bunu hatta ilk o beraber çektiğimiz bölümde dinleyebilirsiniz. Orada da bunu söylüyorum. Sanki yani o kadar heyecanlıyım ki sanki ilk defa bir bölüm çekiyormuşum gibi hissediyorum diye. Bunu hem yayında söyledim hem yayın dışında burada beraber çalıştığımız kişilere söyledim hem kendime söyledim değil mi? Yani bunu utanılmaz alacak ya da gücenilecek bir şey yok. Çok kaygılı da olabilirdim. Çok kaygılı değildim ve o kaygım yönetilmeyecek bir seviyede değildi. Benimkisi daha çok böyle tatlı bir heyecandı ama yönetilemeyecek bir seviyede olsaydı o zaman da belki birazcık vakit isteyebilirdim ve diyebilirdim ki benim birazcık bu kaygıyla baş etmeye ihtiyacım var. Birazcık belki derin nefes alma ihtiyacım var. Belki bir topraklama egzersizi yapmaya ihtiyacım var. Birazcık böyle burada oturup bilmiyorum belki bana ne iyi gelecekse birazcık sohbet etmeye ihtiyacım var. Çünkü böyle bir durumda siz bir şey söylediğinizde ben şu an çok kaygılıyım, fazla stres oldum, böyle böyle durumlar benim için streslidir değil mi? Bunları da ifade etmek çok doğal. Ya yani işte şöyle bir gün geçirdim, bu benim için çok stresli bir gündü ve şu anda çok da kendim olamayabilirim. Çok da bazı şeyleri ifade edemeyebilirim demek. Yani ama bunları söyleyebilmek için çok temel bir ihtiyaç var ya yani çok temel bir ihtiyaç. O da ne? Kabul etmek ve bunun insani olduğunu ve kabul edilebilmek bir şey olduğunu kabul etmek. Ya evet, ben bazen hiç istemediğim şeyler söyleyebiliyorum. Bazen komik de olabiliyor, bazen garip de olabiliyor. Ama her insan zaman zaman böyle şeyler yapar. Ben bazen bazı ortamlarda garip durabilirim. Ya kelimenin tam anlamıyla o ortama hiç uymayabilirim. Ama bu benim değerimle ilgili bir şey söylemez. Bunu kabul edersem olayı daha komplike bir hale getirmeden hatta belki eğlenebilirim bile. Yani o halimle. O ortamda çok daha keyif aldığım bir hale bile gelebilir. O yüzden dediğim gibi bu bölüm en çok söylemek istediğim şeylerden bir tanesi bu. Temel olarak bu. Kendimi bir defolu gibi defolu bir şey gibi yamamaya çalışmak yerine herhangi bir şeye onu o halimle kabul ettikten sonra bir şeylere bakabilmek. Oramı nasıl düzeltirim? Buramı nasıl düzeltirim? Bunu nasıl işte daha kabul edilebilir bir hale sokarım? Gibi bir çaba içerisinde olmamak. Bunu bildikten sonra değinmek istediğim ikinci şey de şu. Biz kendimizle o kadar meşgulüz ki aslında bu ilk şeyden çok bağımsız değil. Kendimizle de o kadar meşgul oluyoruz ki aslında ben değersizim inancıyla, utanç vereceğim inancıyla o kadar meşgul oluyoruz ki gerçeklikten kopuyoruz. Aslında gerçeklikte insanların bizimle ilgili düşün düşündüğünü varsaydığımız şeyler aslında çoğunlukla bizim kendimizle ilgili düşündüğümüz şeyler. Şimdi benim çok aptal olduğumu düşünecekler. Yani onlar mı öyle düşünecek yoksa sen aptal olduğunumu mu düşünüyorsun? Şimdi benim ne kadar saçma hareketler yapan biri olduğumu düşünecekler. Onlar mı öyle düşünecek acaba yoksa sen aptalca ve saçma hareketler yapan birisi olduğunu mu düşünüyorsun? Beni yeterince iyi bulmayacaklar. Beni yeterince havalı bulmayacaklar. Onlar mı yeterince havalı bulmuyor? Sen mi öyle olduğunu düşünüyorsun? Ya da tam bir ezik gibi göründüm. Ezik gibi mi göründün acaba yoksa sen kendini ezik gibi mi isimlendiriyorsun ve kendini böyle mi hissediyorsun? Şimdi bu ikisi arasında fark var. Hissettiğimizi salt gerçeklik zannederek ondan daha da utanmaya başlıyoruz. O yüzden başkalarına bir şeyler atfetmek yerine çünkü başkalarına bir şey atfetmiş olursa kesin benim ezik olduğumu düşündü. Bilmiyorum ne düşündü benimle ilgili ve çoğu zaman hiç de öyle düşündüğümüz gibi şeyler olmayabilir olmuyor ve karşımdaki insana neden böyle bir şey rol veriyorum resmen benim ezik olduğumu düşündü. Ya o çoğunlukla benim ne hissettiğimle alakalı bir şey. Ya da mesela sosyal anksiyetesi olan insanlar bu tarz ortamlara, sosyal ortamlara girmekte çok konfor hissetmeyen insanlar bir ortama girdiklerinde çoğunlukla ya yere bakarlar ya da böyle insanların olmadığı yerlere bakarlar. Yani insanlarla göz göze ya da yüzüne, insanların yüzüne bile çok fazla bakmazlar. Dolayısıyla Mesela böyle bir yere oturup belki hani başınız önde oturuyorsanız ve sürekli herkes size bakıyor gibi hissedebilirsiniz. Çok dikkat çektim herkes bana bakıyor çok mu garip görünüyorum şimdi benim hakkımda ne düşünüyorlar beni inceliyorlar mı? Oysa şöyle kafamı kaldırıp şöyle bir etrafa baksam insanların belki bir saniye bakıp ama herkesin de olduğu gibi yani bir yere bir yeni bir insan girdiğinde birçok insan kafasını kaldırıp bakabilir. Ama sonrasında başını çevirdiğini ya da kendi işleriyle meşgul olduğunu görebileceğim. O yüzden de belki de o kadar rahatsız hissetmeyeceğim. O yüzden de perspektifimizi kendimizden bir başkasına çevirmek çok önemli. Şu an sürekli kendimle meşgul olmak yerine nasıl görünüyorum saçımı şöyle yapayım ellerim böyle dursun elimi nereye koyayım bunu nereye koyayım demek yerine kafamı kaldırıp insanlar ne yapıyor diyebilmek. Bunun hiç kolay olduğunu savunmuyorum. Birçok insan için hele ki bu kadar zorlanıyorsanız çok zor ama ufak ufak başladığınızda çok kolaylaştığını göreceksiniz. Çünkü o kadar perspektifiniz daralmış bir şekilde içe dönük ki gerçeklikten büyük bir kopuş yaşanıyor orada. Kendi bedenimizden de büyük bir kopuş yaşanıyor orada. O yüzden bunu yapmanın belki ilk adımı şöyle omuzlar çökük, kamburunuz çıkmış bir şekilde yere bakarken birazcık böyle dik oturmak olabilir. Belki hala yere bakabilirsiniz ama en azından omuzlarınız ve göğsünüz açık bir şekilde bunu yapmak olabilir. Sonra belki birazcık ufak yani yere bakmaktansa belki birazcık insanların suratına ya da birazcık etrafa birazcık daha bakabilir hale gelebilirsiniz. Bununla ilgili araştırmalar var. Duygularımız çift yönlü çalışıyor. Yani hem ben mesela çok korkmuş ve çaresiz savunmasız hissediyorsam böyle bir cenin pozisyonuna doğru yaklaşabilirim ve bedenimi kapatabilirim. Çok içgüdüsel bir şey. Neden? Çünkü kalbim burada. Böyle açık olursam kalbim, boynum buraya gelebilecek herhangi bir fiziksel hasar beni çok kolaylıkla ölüme götürebilir. İç organlarım burada. Burada çok korunaklı değiller. Çok kolay bir şekilde buraya aldığım yarayla ölebilirim. Ama böyle kapadığımda kendimi hem boynumu saklıyorum hem kalbimi korumaya alıyorum. Hem de kaburgalarım yani sırtım sayesinde iç organlarıma gelebilecek herhangi bir zararı en minimalize ediyorum. En küçük noktaya çekiyorum. Dolayısıyla hem ben kötü hissettiğimde ve savunması hissettiğimde bedenim kapanabilir. Hem de aynı zamanda bedenimi kapanıp bir süre oturduğumda içimde bir çaresizlik ya da böyle bir yalnızlık hissetmeye başlayabilirim. O yüzden bunu hissettiğinizde yani işte çok korkuyorum işte insanlar nasıl göründüğümü merak ediyorlar rahatsız hissediyorum bir an önce buradan gitmek istiyorum gibi düşünceler üşüşmeye başladığında belki en basit yapabileceğiniz eylem sırtınızı yaslamak olabilir omuzlarınızı açıp sırtınızı yaslamak belki ellerinizi kollarınız böyle kapalıysa birazcık kollarınızı açıp ellerinizi belki açık görünebilecek şekilde açıp nasıl hissettiğinizi ve bedeninizde nelerin değiştiğini fark etmek olabilir yani bu birazcık insanlara maruz kalmanın İlk adımı buradan başlamak olabilir. Sonra bunu bir deney gibi deneyebilirsiniz. Yani bir gün bir sokağa çıkıp bu sokağın başından sonuna kafamı biraz daha kaldırarak yürüyeceğim. Bu kadar. Ya da belki üç adım böyle yürüyeceğim. Beş adım başım önde gidecek. Ama bir üç adım tekrar kafamı kaldıracağım demek. Ve bunun zamanla ve hatta bana sorarsanız sandığınızdan kat ve kat ne kadar hızlı bir değişime yol açtığına çok şaşıracağınızı düşünüyorum. Bu bölümde sosyal anksiyete ile ilgili bunlara değinmek istedim. Çünkü sadece sosyal anksiyete değil aslında yaşanan problem. Gördüğünüz gibi hem utancı da için içerisinde içeriyor hem de kendimize dair inançlarımızı içeriyor. O yüzden bunlardan bahsetmek istedim. Şimdilik burada duracağım ufaktan. Bu bölümle ilgili aklınızdan kalbinizden neler geçti? Benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Bana özelden mesaj atmak isterseniz Instagram'dan yazabilirsiniz ya da bu Aklınızdan ve kalbinizden geçenleri başkaları da görsün duysun isterseniz YouTube yorumlarıma yazabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere kendinize çok ama çok iyi bakın.